Hurma kütükleri gibi onların olduğu yere yıkılıverdiklerini görürdüm buyurmaktadır. Hakka suresinin sekizinci ayeti kerimesine geldik. Şimdi onlardan ard arda kalan birşey görüyor musun? Yani o insanlardan ard arda kalan birşey var mı? Nesillerinden biri gelen var mı? Ve onları diyor kökünden sildik attık. Allah-u Teala'nın insanlara vermiş olduğu musibetlerle bu kavimleri helak edip yeryüzünden silmesiyle Allah'ın verdiği felaketlerden kurtulup da sağ kalan bir nesne görüyor musun? İşte Allah-u Teala insanlara zatının emrini dinlemeyenlerin akıbetlerini bir örnek olarak kıyamete kadar bırakmış ve insanların bunlardan ibretler alarak Allah'tan başka bir ilahın daha olmadığına iman ederek, Allah'ın emirlerini yerine getirerek Allah'ın rızasını kazanmalarını buyurmaktadır. Evet.